Karekök alma işlemlerini yapalım. Burada karekök içerisindeki sayıyı dışarı çıkartmak için karekök içerisindeki sayıya kimin karesi olduğu sorulur. 25, 5'in karesidir. Dolayısıyla 25 kök dışına 5 olarak çıkacaktır. 81, 9'un karesidir. Dolayısıyla 81 kök dışına 9 olarak çıkar. 169, 13 çarpı 13'tür. Yani 13'ün karesidir. Dolayısıyla 169 da kök dışına 13 olarak çıkacaktır. Sayımız negatif bir sayı. Dışarıda eksi var. Eksi kök içerisinde 1000 ise 100'ün karesidir. 100 de kök dışına 100 olarak çıkar. 100'ün karesi de kök dışına 100 olarak çıkar. Dolayısıyla eksi de dışarıda olduğundan sonuç eksi 100'dür. 10'un karesi kök dışına 10 olarak çıkacaktır. 2 üzeri 4 neyin karesidir ona bakacağız. 2 üzeri 4 16'dır. 16 aynı zamanda 4 çarpı 4'tür. Yani 4'ün karesidir. Dolayısıyla bu da kök dışına 4 olarak çıkar. Eksi 5'in karesi denmiş. İçeride neyin karesi var? Eksi 5'in karesi var. Dolayısıyla bu kök dışına çıkartılırken burada dikkat etmemiz gerekiyor. Sayılar kök dışına, kök içerisinde negatif olduğu zaman çıkmaz. Yani negatif olarak çıkmaz. Mutlak değer içinde çıkar. Yani bu mutlak değer eksi 5'tir. Bu da aynı zamanda 5 olacaktır. Bununla bunu karıştırmayın. Burada görüldüğü gibi dışarıda negatif olarak verilmiş. Burada içeride verilmiş. İçeride negatif olduğu zaman ve üstü çift olduğunda dışarıya yine görüldüğü gibi pozitif olarak çıkartıyoruz. Bunu da mutlak değer eksi 3 yani 3 olarak kök dışına çıkartacağız.